Kardeş, aşk ateşin depreşti herhalde ha?
Bana bak Bamsı. Bir laf daha edersen.
Ne edici kardeş? Tepik mi vuracı? Kardeş, senin tepik vurduğun yerde gül biter. Buyurasın, için rahat edecekse buyur kardeş.
Doğan. Otur hele. Otur dedim. Gel. Otur hele. Kandile kapılmış pervane gibisin kardeş.
Ha kardeş, ne kanat kalmıştır ne ayak.
Bamsı.
Bir daha konuşursam Moğol iti olayım.
Mesele Banu Çiçek mi? Sır mıdır?
Sırdır.
Eyvallah. Sırrın sende kalsın. Lakin içini dök hele. Bak kardeş. Yolumuz uzundur. Lakin senin bu halinle bu yol bitmez.
Kusura kalmayın kardeşler.
Anlat hele, ne oldu?
Bunca vakit Banu Çiçek diye sayıklar dururum. Kader koca bir felaketle iki obayı bir araya getirdi. Yani beni Banu Çiçek'in yanına getirdi. Lakin şimdi
Ne oldu? De hele.
yanına vardığımda gönlüm hoş sohbetiyle tatlı dilini dilerken
Selcan Hatun mu gönderdi seni buraya?
Gırtlağım hançerinin soğuğunu dattı kardeşler.
Çüş.
Gittiğim her yol, ulaştığım her menzil bana yeni kapılar açar. Açılan her kapı beni daha büyük maceralara davet eder. Ey ruhumda dolaşan deli taylar, ey gönlümü yakan kor alevler, söyleyin bana, bu mücadelenin sonunda ne var? Bu sancılar neden diner? İbnül Arabi, Aksakallılar, Kirmani ve Ahi Evran. Bu salih kulların neden bu fakirle yolları kesişir? Elbet bir sebebi vardır. Ya Rabbi, sen beni nefsimle baş başa bırakma. Beni salih kullarınla karşılaştır. Bana merhamet eyle.